Aslında e, Mehmet Bey Hatay'ı etüt ederek soruyu sordu. Sorunların e, önemli bir kısmını da soruyu sorarken, sunumu yaparken bize söyledi. Evet, bizim hikayemiz iki bin dokuz ona kadar, e, hatta on buçuğa kadar, iki bin on buçuk yılına kadar e, Türkiye'den <clears throat> pozitif anlamda ayrılan, daha Türkiye'den birkaç kademe daha iyi giden bir ekonomik çizgimiz vardı. Bunun sebebi de e, Suriye Arap Cumhuriyeti ile birlikte e, işte o zaman AK Parti iktidarı, halen AK Parti iktidarı, e, tatbik edilen vize muafiyeti. <clears throat> Yani iki bin dokuz yılında başlayan vize muafiyeti, Hatay Havaalanı'nın açılmış tarihine rastlaması, Hatay'ın hemen hemen o günlerde bu cevvaliyetinden, sinerjisinden ve enerjisinden etkilenen yerli ve yabancı yatırımcıların Hatay'a e, ilgi duymasını sağladı. Vize muafiyeti Hatay Havaalanı'nın çok aktif olarak kullanılmasını sağlıyordu o dönemde. Yani biz tabii bunu balayı dönemi olarak maalesef yaşadık. Ee, biz kalıcı e, şeyler düşünürken hatta iki bin on yılında şu hayali kuruyorduk. Arap-İsrail barışı olacak. Ee, biz e, otoyoldan e, işte Filistin özerk bölgesini geçip Tel Aviv'e ulaşıp ticaret yapacağız falan, böyle nostaljik, şu an nostaljik, şu an imkansız gelen şeylerin hayalini kuruyor, e, kuruyorduk o zaman ama o, o günlerde imkansız değildi. Tabii iki bin on bir yılında başlayan bir Suriye Arap Cumhuriyeti iç savaşı. E, bunun gün geçtikçe hem Türk ekonomisine hem sınır e, illere hem özellikle Hatay'a yoğun olarak maliyetin artması, üstüne üstlük e, Hatay nüfusu bir buçuk milyon, yaklaşık e, dört yüz bin mültecinin, e, işte artık mülteci mi deriz, e, ensar, misafir mi deriz, herkes bir şey diyor ama gerçeği e, yerleşimcinin Hatay'a gelmesi, bunların sadece yüzde beşinin e, devletin koruması altında olan e, işte çadır kentlerde kalması, e, ne bileyim yüzde doksanının e, sosyal hayatın içinde olması, bizim sosyal hayatımızı, altyapımızı, her şeyimizi e, müştereken kullandığımız e, artık komşularımız, hemşerilerimiz e, olması ve kriz tabii şimdi e, bugün iki bin yirmi bire girdik artık. iki bin yirmi bir yılındayız. E, onuncu yılını doldurdu. Düşünsenize on yaşında göç etmiş bir Suriyeli genç hanımefendi veya beyefendi bugün yirmi, yirmi yaşında. Ve bu on yıllık hayatın belki de en önemli kesitinde e, birçoğu eğitim imkanına ulaşamamış. E, birçoğu evinde dahi e, düşük kalibraj göç olduğu için e, Arapçayı ana lisanını da öğrenememiş. Türkçe'ye de yabancı, e, böyle bir enteresan bir nesil. Aslında e, Göç ve Entegrasyon Bakanlığı e, bu ülkede neden kurulmaz? Ben bunu anlamış değilim. Şu an dört milyon Suriyelinin yanında e, iki milyon da e, muhtelif göçmen olduğu tahmin ediliyor. E, altı yedi milyon göçmenimiz var. Yani ülke nüfusunun yüzde sekizi, dokuzu, onu. Acaba yüzde on nüfusa bir bakanlık düşmez mi? Bana göre düşer. Bir kere bunun e, yönetim tarzı olarak e, çok sıkıntılı süreçten geçti bu. Yani iki bin on birden beri e, kah e, bir e, başbakan yardımcısı vesayetiyle, kah işte göç e, göç idaresinin yönetiminde, zaman zaman Kızılay müdahale etti, zaman zaman yani bir otoritelerde e, bir sıkıntı yaşadık. Muhataplarda bir sıkıntı yaşadık. E, çeşitli bakanlıklara dağılmış işte eğitim faaliyetleri, e, e, inkübatör, iş yeri açtırma e, faaliyetlerini birçok bakanlıktan e, bu vatandaşların işini takip etme zorlukları yaşadık. E, bir kere e, ben bilmiyorum, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde e, bana göre halen elzem olan bir şey var. E, bu arada ben off the record konuşmuyorum, onu da söyleyeyim. E, e, bu arada elzem olan bir şey var. Göç ve entegrasyonun artık bir bakanlık otoritesi tarafından Türkiye'de takip edilmesinin şart olduğuna inanan biriyim. Bunun içinde e, iki bin on birden beri işte yabancı S T K dediğimiz, N G O dediğimiz, kar amacı gütmeyen insani yardım kuruluşlarının organizasyonu ve Türk insanlarıyla iletişimi, e, Türkleri de kapsayan programlar yapması, yaptırabilmemiz konusunda birçok sıkıntılar yaşadık. Şimdi ben e, biraz, belki benim konuşmam e, biraz tekniğe kaçmasın, göç ve entegrasyon, sizleri de sıkmak istemiyorum. E, şunu söylüyorum. Bakın, İktidar Partisi, ana muhalefet gerçi kalmadı şimdi. Yeni Cumhurbaşkanlığı sisteminde galiba bir nolu parti, iki nolu parti diye bahsediliyor. Ee, her neyse biz eski tabirle diyelim ana muhalefet partisi ve tüm siyasi partiler, üniversiteler, mensup olduğum Türkiye Odalar Borsalar Birliği, TÜSİAD, e, Türkiye'nin etkin sivil toplum örgütleri dahil olmak üzere bunu söylüyorum. Ee, hiç kimse bu konuda yeterince dersine çalışmış durumda değil. Buna iktidarı da muhalefeti de göç ve entegrasyon konusunda ne yapmamız gerekir? Hangi yolu izlememiz gerekir? Bu konuda aslında Türkiye Odalar Borsa Birliği'nin e, üniversitesi de var. İşte e, bir de think tank kuruluşumuz var galiba. Onları da bunun içine dahil ediyorum, sistemin içine. E, kimse bu işin nereye gideceğini e, planlamıyor. E, bu bize önümüzdeki belki beş on yıl e, çok ciddi anlamda bir e, sosyal sıkıntı olarak e, bize bizi bizi ciddi sıkıntılara sokacak. Ben Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne de gittim. AK Parti Genel Merkezi'ne de gittim. E, efendim e, devletin otoriteleriyle de görüştüm. Bu konu yeterince düşünülmüyor. Yeterince bu konuda idmanımız yok. Açık ve net bunu e, söylüyorum. E, mensup oldum.
Başkanım şunu sorabilir miyim?
Ha, bir de bana bir süre verin, ben o sürede
Evet, başkanım şunu sorabilir miyim?
Hı.
Ee, ha, hat, e, sorun yok, e, sohbet ediyoruz.
Bilmiyorum.
E, şunu sormak istiyorum. E, aslında ha, e, Hatay'ın e, kendine özgü altyapısal sorunları da vardı. Şimdi dört yüz bin birden nüfus aldı. dört yüz bin bugün hangi gelişmiş şehre e, girse oranın sosyoekonomik yapısında bir bozulmaya yer açar, yol açar. E, Hatay'da da bu böyle mi oldu? dört yüz bin insan birdenbire girince e, yani kanalizasyondan tutun okul eğitime, sağlık sisteminden tutun e, ticari yaşama. Yani e, bir yılın içerisinde E, dünyanın hangi gelişmiş şehrine dört yüz bin insanı, e, belki de vasıfsız insanı soktuğunuzda orada bir denge bozukluğu yaşanır. Hatay'da da bu yaşandı mı?
Yani e, işte TÜİK'e sormak lazım. Siz e, kıymetli gazeteci kardeşlerimize soralım. Yani yüzde yirmi beş nüfus artışı e, bir ilde kaç senede gerçekleşir? <laughs> Bir senede gerçekleşirse e, benim bu yeşil alanımı, havamı, e, her şeyimi ortak kullandığım insanlar bunlar. E, bunlar e, ortak kullandığım insanlar. E, mümkün değil etkilenmemem. Yani sosyal alanımdan tut stadyumuma, işte kanalizasyonumdan çöp dökme alanıma kadar beraber kullanıyoruz. Bundan dolayı e, galiba bildiğim kadarıyla ben pek e, siyaseti sevmiyorum açıkçası. E, siyasetin e, şu an Türkiye'de yapılış tarzını beğenmiyorum. E, bilmiyorum, e, bütçe olarak e, yerellere, genel belediyelere, yani büyükşehire ek bir bütçe, e, yani nüfus sayımına göre herhalde para veriliyor. E, o da olmadı galiba. E, dolayısıyla e, yani bizim gibi e, mesela Kilis'te de yüzde seksen Suriyeli oranı nüfusu, ama Kilis ili tabii yüz bin kişilik ilin seksen bini Suriyeli gibi. Fakat mesela bizde Reyhanlı ilçesi var. Ee, her yüz Türk'e karşı yüz altmış beş Suriyeli yaşıyor. Yani yüzde yüz altmış beş Türkiye rekortmeni şey Reyhanlı ilçesi. E, biliyorsunuz Reyhanlı ilçesi çok bedel ödedi. Yani o patlayan bomba, onun dışında e, işte bu e, Zeytin Dalı operasyonu esnasında düşen füzeler, e, yani çok e, bedeller ödendi e, ve ödemeye devam ediyoruz. E, bu da
Tamam. E, e, Reyhan e, Başkanım tamam. Hatay e, ciddi manada e, sıkıntı yaşıyor. Bu hem sosyal anlamda hem ekonomik anlamda. E, peki bundan mutlu olan e, şehirler de oldu Türkiye'de. Mesela e, Mersin e, Suriyeli e, göçünden e, çok fazla etkilenmediği gibi e, belki de e, sosyoekonomik yapısı yüksek olanlar e, Mersin'e geldi ve Mersin'de e, ticari kuruluşlar açtılar. Yani e, limanın da e, iyi değerlendirilmesiyle e, bir sürü dış ticaret şirketi açtılar. Peki size artı anlamında bir şey olmadı mı bu dört yüz binin içerisinde?
Vallahi artı bekleyene iki yüz binini gönderebiliriz. Şimdi e, doğru, e, Mersin, Antep e, bu şekilde faydalandı. Yani e, çünkü onların altyapısı bu işe daha rahattı. Mesela burada alım gücü olan bir Suriyeli geldi. Villa kiralamak istedi. Kiralık villa bulamadı. E, Mersin deniz kenti olması sebebiyle e, daha cazip geldi. E, işte e, liman olması avantajı e, yaşandı. Bir de Hatay'da şöyle bir durum var. Yani bu biraz gözden kaçıyor. Hatay tabii ki Mustafa Kemal Atatürk'ün e, ülkemize verdiği en büyük hediyelerden bir tanesidir diyebilirim. Ee, şöyle, dağın güney ucu, yani e, Hatay'da Suriyelilerin yaşadığı nüfus e, bugün Arsuz'daki Suriyeli oranın yüzde bir ikidir. Ne bileyim Payas'ta, Erzin'de o kadardır. İskenderun'da yüzde beştir, ondur. E, bu dört yüz bin Suriyeli ile esas yaşayan Hataylı sayısı sekiz yüz bin. Yani bir buçuk milyonda beş yüz bin yaşamıyoruz. Yani dağın güney ucunda Suriye topraklarına yakın yerleşim biriminde Suriyeliler yaşıyor. Bunun dışında şu an e, Göveçli var Yayladağ'ında. E, Yayladağ Göveçli'nin karşısında Sayın işte Cumhurbaşkanı, İçişleri Bakanı da geçen geldiler. E, İdlib kırsalında yüz binlerce biriket ev, yani biz de yaptırdık ülke olarak, ticaret odası olarak da katkı sağladık. E, yerleşimci var. Yani Allah muhafaza orada İdlib'de bir e, e, salgın veya bir e, tekrar bir terörist atak veyahut bir savaş durumunda üç yüz beş yüz bin kişi bizim sınırlarda şu an. Yani e, zor bir hayat. Tabii bunun üstüne biz şunu öğrendik. Beterin beteri var. Beterin beteri evet varmış. E, yani bunlarla e, uğraşırken işte e, uçak kriziyle boğuştuk. Ondan sonra daha önce Rusya devalüasyonuyla boğuştuk. E, bunlarla boğuşurken en son geldiğimiz noktada Hatay ekonomisini en olumsuz etkileyen e, en son olay da maalesef Suudi Arabistan'dan yaşadığımız e, diplomatik kriz. Şimdi yani buradan şunu da söylüyorum. Yani işte ya resmi ambargo yok. Efendim, Resmi ambargo var yok. Ben bilmem. Benim bildiğim fiili ambargo var. Bu ge- geçtiğimiz e, <clears throat> Haziran ayından beri var. Yani Suriye, şey Suudi Arabistan e, bakanlıklara veya ilgili ticaret odalarına çağrılarak Türkiye ile ticaret yapmamaları konusunda e, talimat veriliyor. Yani oradaki işte monarşi yönetimi diyor ki sen e, bu ülkeden alışverişi keseceksin. E adam da kesiyor. Yani şimdi bunun yaşadığımız, bunu biz e, şöyle yani hükümete çağrım, e, bu muhalefette kapsasın. Yani biz diplomatik olarak bu işi çözeceğiz veya haklarımızı uluslararası tahkimde mi, nerede arıyorsak aramamız lazım diye düşünüyorum. Yani bu işin de bir şekilde son bulması lazım veya bizim de ülke olarak e, resmi olmayan ama fiiliyatta olan ambargoya bir karşılık vermemiz lazım. Yani
Tamam. Ee, başkanım şöyle yapalım. Ee, bundan sonraki e, tekrar size bağlandığımızda e, beklentileriniz ve önerileriniz ne, onu alalım. E, bir de çok merak ettiğim tabii e, Expo iki bin yirmi.
kusura bakmayın, ben sizin yayını, siz bana süre verin, ben o süreye riayet ederim.
Estağfurullah.
Tamam.
Sorun yok. E, böyle de devam edebiliriz.
Hay hay ben e, şeyi e, top çeviriyor pozisyonuna da düşmek istemiyorum.
Biz mutluyuz.
Siz bana deyin ki üç dakika, üç dakikada bitirin.
Tamam.
beş dakika, beş dakikada bitirin.
Tamam. Tamam.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Peki çok teşekkür ederim. Bundan, bundan sonraki bekleyin lütfen. Hatta hem bizi dinleyin tabii ki. E, arkadaşlarımın da e, soruları olacak.
Sesimi kapatıyorum, nokta kalıyorum.
Onlara da yanıt versin.
Sesimi kapatıyorum, nokta kalıyorum.
E, sesi kapatabilirsiniz. Bizim arkadaşlarımız da Duygu Hanım da müdahale olabilir. E, buradan e, çok yakın bir ile, yani Hatay'a